Arkadaşlar selamlar. Kanalın kapak fotoğrafına bakarsanız orada 3 kelime, 3 kavram göreceksiniz. Verimlilik, farkındalık ve minimalizm. Verimlilikle ilgili videolarımızı biliyorsunuz. Her videoda bir konu seçiyoruz ve o alanda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Minimalizm videolarımızı da takip ediyorsunuz. Her cumartesi olmasa da cumartesileri yayınlamaya çalışıyorum. Orada ne yapıyoruz? Önemsiz olanları hayatımızdan çıkarıp önemli olanların ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Peki, üçüncü kelime farkındalık. Kanalda farkındalık isimli bir video yok ama dikkatli takipçilerimiz geniş plandan hangi videoya bakarsa baksınlar farkındalık üzerine özenle seçilmiş cümleleri göreceklerdir. Bazı videolarda çok güçlüdür bu. Bazı videolarda biraz daha hafiftir. Örneğin aklıma gelen ilk videolardan birisi minimalizm serisinde olan Zima Mavisi videosu baştan aşağı farkındalık dolu bir videoydu. Keza Mart'tan beri her ne kadar pandemi sebebiyle seminer yapamasam da seminerlerimin ana konusunu %99'unu farkındalık oluşturuyordu. Her videoda serpiştirilmiş şekilde farkındalığı konuşuyor da olsak, seminerlere de denk geldiğimizde dostlarla konuştuğumuz şeylerin çok büyük bir kısmını farkındalık oluşturuyor da olsa müstakil olarak bu konuya bu kanalda değinmenin bence vakti geldi. Bu video farkındalık video serimizin ilk videosu olacak. Neden bu kelime peki? Yani kimin ilgisini çeker ki bu, değil mi? Farkındalık. Hiç arkadaşlarınızla konuşur musunuz böyle bir araya geldiğinizde? Okullarda öğretmenler sınıfta ders anlatırken, hatta bu konuyla ilgili şeyler konuşuyorken bile farkındalık kelimesi öyle çok konuşulan bir şey değildir. Magazin programlarında geçmez, tartışma programlarında geçmez. Dizilerde aileler çocuklarıyla bir araya geldiklerinde hiç farkındalık üzerine bir şeyler konuştuklarını duydunuz mu? Haberlere konu olur mu farkındalık? Evet, mikrofonlarımız şu an 75 yaşındaki Ahmet amcada. Ahmet Bey, söyler misiniz 30 bin gündür bu dünyada yaşıyor olmanıza rağmen nasıl olur da varoluşunuzu bu kadar görmezden gelebildiniz? Hiç mi aklınıza gelmedi? Hiç mi kendinize dair, yaşama dair, neler olup bittiğine dair soru sormadınız kendinize? Böyle şeyler olur mu arkadaşlar? Böyle şeyleri haberlerde görme ihtimalimiz var mı? Şair diyor ya, ben seni sevmeye geçtim, ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim. Yani bırakın böyle şeyleri görmeyi, böyle şeylerin haber olabilme ihtimali var mı sizce? Dünya gündeminde, insanların gündeminde, hatta bu konuyla ilgili olduğunu söyleyen insanların gündeminde bile bu kadar seyrek olan bir konuya, farkındalık konusuna ben nasıl denk geldim peki? Serimizin ilk videosu olduğu için çıkış noktamla ilgili iki cümle etmek istiyorum burada. Ben bir sayısal insanıyım arkadaşlar. Bu benim için bir seçim olmadı. Kariyerimi kurarken, planlarken ben sayısal okumalıyım diye annemden babamdan bir yönlendirme olup sayısala meyletmiş birisi değilim. Anaokulundan beri, kağıtla kalemle çalıştığım ilk günden beri renkler, şekiller, geometri, matematik, üç boyutlu şeyler hep benim daha çok ilgimi çekmiştir. Yaşım ilerledikçe de ortaokul, lise, üniversite derken formüller, rakamlar, mantık bana hep kolay ve eğlenceli gelmiştir. Tam tersi ezber, sözel, hem çok ilgimi çekmemiştir hem de çok zor gelmiştir bana. O kadar ki üniversiteye girme sınavında bizim dönemimizde sayısalda 90 soru, sözelde 90 soru vardı. Sayısalda 90 sorunun son 12 sorusu biyolojiye aitti. Orayı saymazsak ilk 78 soruda hiç boş olmadan 78 soruyu da doğru cevapladım. Bunu yapan kişi sözel bölümünde Türkçe'de 45 soruda 16 yanlış yaptı. Yani kafam gerçekten kendi tercihim olmadan donanımsal olarak artık doğuştan mı genlerden mi sayısala meyilli bir zihnim oldu hep. Çocukluktan beri böyle olunca bu işlemci hayatta karşısına çıkan bütün deneyimlere de bütün olaylara da sonuç öyle mi, nasıl, acaba başka bir yolu var mı gibi sorularla bakmaya başladı. Hayata böyle sorularla baktığınızda bu sizi farkındalığa zorluyor arkadaşlar. Kısa yol aramaya çalışıyorsun. Farklı bir pencereden bakmaya çalışıyorsun. Baktığın pencerenin yönünü değiştirmeye çalışıyorsun. Bunları yapıyorken uyuyor olamıyorsunuz. Dinlerken uyuyor olabilirsiniz. İzlerken uyuyor olabilirsiniz. Ama soru sormak için uyanıklık hali gerekiyor. İnsan sahip olduğu sıfat ve özelliklerin eksikliği durumunda bir şeylerin mahrumiyetini çeker. Örneğin zeka sıfatı sizde yoksa ya da eksikse ciddi hayatınızda sıkıntılar yaşarsınız. Yürüyebilmek eksikse sorun yaşarsınız. Görmek eksikse sorun yaşarsınız. İrade eksikse sorun yaşarsınız. Dokunabilmek, duymak, tat almak, bunların tümünün eksikliğinde hayatımızda sorunlar yaşarız. Herkes birkaç saniye düşünsün. Farkındalık eksikliğinde İnsan ne mahrumiyeti çeker? Hayatında nasıl bir eksiklik görür? Bir kaplumbağa için yaşam ne ifade eder? Hiçbir şey ifade etmez. Onu hayatta kalmayı istetici ve sağlayıcı dürtüleri vardır. Kaplumbağa bu sayede hayatta kalmayı ister ve bunu sağlayabilir. Ama yaşamı idrak edebilme potansiyeli kaplumbağada yoktur. Çünkü kaplumbağada bir yaşam farkındalığı yoktur. Aynı kaplumbağa gibi sadece dürtü, içgüdü ve hazlarıyla yaşayan insanın yaşam yorumu bir hayvanın yaşam yorumundan öteye gidemez. Dolayısıyla sorunun cevabı, yani farkındalık eksikliğinin sonucu insanın hayvani karaktere bürünmesidir. Yani şuursuz, idraksiz, anlamdan uzak canlılığına devam etmesidir. Benim için bir insanın yaşamda sahip olabileceği en önemli özellik, en önemli sıfat farkındalıktır. Eğer tüm sıfatlarımızı, tüm özelliklerimizi, bütün yeteneklerimizi vücudumuzdaki organlara benzetirsek farkındalık tüm organları besleyen kandır. Bütün özelliklerimizi kuşlara benzetirsek farkındalık tüm bu kuşların özgürce kanat çırptığı gökyüzüdür. Eğer tüm sıfatlarımızı balıklara benzetirsek farkındalık tüm bu balıkların yaşamını sağlayan denizdir, sudur, okyanustur. Bunu unutmayın lütfen. Dünyanın insanlara oynadığı en büyük oyun gereksiz şeyleri çok önemliymiş gibi gösterip çok önemli şeyleri ya olsa da olur, olmasa da olur gibi göstermesidir. Ve dünyanın perdenin arkasına sakladığı en değerli, en büyük, en kadim şey farkındalıktır.
Bir kedinin önüne su koyarsanız kedi susarsa o suyu içer. Tıpkı insan gibi. Kedinin önüne iki farklı kapta su ve tuz koyun. Kedi susadığında yine suyu seçerek o suyu içebilir. Yani temel seviyede kedinin bir aklı vardır. Peki insandan farkı nedir? Suyu dürtüsel olarak içer. Suyu içmenin farkındalığına sahip değildir. Su içme üzerine felsefe yapamaz. Su içmeyi sorgulayamaz. İnsanı hayvandan ayıran şey farkındalığa sahip olmasıdır. Ağzınızı burnunuzu birkaç dakikalığına kapatmayı deneyin. Şöyle biraz nefessiz kalın. Birkaç dakika sonra açın ve o derin derin nefesi hissedin. Yıllardır belki nefes alıyor olmanıza rağmen belki de ilk kez bu kadar farkında şekilde nefes aldığınızı göreceksiniz. Güneşe bakarken, bir ormanda yürürken, bulutları izlerken, bir şeyleri bir şeylere benzetirken, şiir okurken, birinin gözlerinin içine bakarken, bir bebeğin yürüyüşünü izlerken, İbadet ederken yaptığımız her olayda, her eylemde onu hayvandan farklı olarak farkındalıkla yapabilme yeteneğine sahibiz biz. Ve bir şeyi farkında olarak yapmakla onu dürtüsel olarak yapmak arasında siyahla beyaz kadar, varla yok kadar, olmakla olmamak kadar fark vardır. İnsanlar 90 yaşına geliyor. Nasıl bir mucizeye sahip olabildiğini, görebildiğini, akledebildiğini, idrak edebildiğini, bir farkındalığa sahip olduğunu fark edemeden ölüyorlar. Hatta insanlar yaşamayı deneyimleyemeden ölüyorlar. Ne demek peki bu? Yaşamayı deneyimleyemeden ölmek ne demek? Doğduğumuzdan beri hiç durmadan bir şeyler öğreniyoruz. Beynimize dışarıdan sürekli kodlar geliyor. İçerideki yazılım dışarıdaki etmenler tarafından sürekli yeniden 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 kodlanıyor. Nerede ağlamamız gerektiğini, nerede utanmamız gerektiğini, nasıl gülmemiz gerektiğini, insanlarla nasıl konuşabileceğimizi, gördüğümüz olaylardan çıkarmamız gereken anlamları, hatta neyi sevip neyi sevmeyeceğimizi bile biz dışarıdan öğreniyoruz. Beynin bir özelliğinden dolayı öğrendiği şeyleri enerjiden tasarruf etmek için otomatik pilota atma özelliğinden dolayı da biz karşımıza çıkan olaylarda aslında kendi kararlarımızla yaşamıyoruz. Önceden beri gelen reflekslerimizle yaşıyoruz. Farkındalığı düşük bir insan için yaşamak dürtüsel bir şeydir. Kendiliğinden olan bir şeydir. Farkındalığın arttıkça idrak etmeye başlarsın. Olan biteni anlamaya başlarsın. Görmeye başlarsın. Uyuduğun uykudan uyanmaya başlarsın. Sahip olduğumuz duygu ve düşüncelerle o kadar meşgulüz ki, önümüze hiç durmadan o kadar çok hedef konuyor ve onların peşinden koşuyoruz ki şu yaşadığımız şeyi hayat sanıyoruz. Hepimiz dışarıdan öğrendiğimiz şeyleri, artık dışarıdan bizi bu işlemciyi nasıl kodladılarsa, yazılımı nasıl hazırladılarsa onları harmanlıyoruz ve onları kendi gerçekliğimiz kabul edip onu yaşıyoruz, o hayatı yaşıyoruz. Öyle olunca da her yöreye, her aileye, her topluma, her ülkeye, her bölgeye göre, her ekonomik duruma göre insanların Gerçeklikleri değişiyor ve insanlar kendi gerçekliklerinde kendi oluşturdukları çevreleri tarafından kodlanan, kabul edilmiş gerçekliklerde hayat yaşıyorlar. İşte bize çevre tarafından sunulan bu paket programdan, bu tabiri caizse kimlik hapishanesinden kurtulmanın tek yolu farkındalığa sahip olmaktır. Diğer bir tabirle uyanmaktır. Çünkü uyananlar gerçeği görür. Burada bir örnek vermek istiyorum. Herkes mutlaka çok enteresan, değişik ya gerçek hayatta olmayacak rüyalar gördüğünü hatırlıyordur. Ben birkaç kez rüyamda uçabildiğimi hatırlıyorum. Çok uç, çok absürt rüyalar da görseniz o an rüyanın içindeyken, o kimliğin içindeyken o anı sorgulamazsınız, değil mi? Ama uyanınca ne olur? Ya bu kadar absürt bir şey gördüm. Nasıl olur da daha önce hiç bilmediğim kimliğin, çevrenin, yeteneklerin anında onlara sahipken neden acaba onları sorgulamadım? Ya da bunun bir rüya olduğunun farkına varamadım deriz ve şaşırırız kendimize. Aynı şekilde sinemanın içinde doğan ve sadece o karşısındaki perdeyi izlemiş insan da hiçbir şeyi sorgulamaz ve gördüklerini kendi gerçekliği kabul eder. Sahnedeki olaylar o kadar gerçekçi ki, o kadar heyecanlı ki bazen. Bazen o kadar hedeflerle dolu ki, o kadar başımızı kaldırmamızı engelliyor ki, nerede olduğumuzu, kim olduğumuzu sorgulamamızı engelliyor ve perdenin arkasında ne olduğunu keşfetmemizi engelliyor. Böyle olunca da bir tavşan gibi dürtüsel, içgüdüsel, hazlarla dolu bir yaşam yaşıyoruz ve bu yaşadığımız şeye hayat diyoruz. Sinemaya gidin ama sinemaya gittiğinizde perdenin üzerinde gördüklerinizi sinemada olduğunuzu unutmayarak izleyin. Sinemada olduğunuzu unutup kendinizi perdenin içine atarsanız, çok fazla içselleştirirseniz ve orada onlarca yıl geçirirseniz gördükleriniz gerçekliğinize dönüşür. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Farkındalık her insan içindir. Hangi görüşe sahip olursan ol, nerede yaşıyorsan ol, kim olursan ol, farkındalık bizi özgür kılacak, kanatlandırıp gerçeğe uçuracak yegane kazanımdır. Bir ideolojiye ait değildir. İnsan içindir. Farkındalığa sahip insan ya da farkındalığını arttırmaya başlayan insan idrak etmeye başlar, anlamaya başlar. Etrafında aslında kendinde olan bitenleri akletmeye başlar. Bunun daha ilerisi de bir bütünün parçası olduğunu anlamaya başlar. Ama bunu önümüzdeki videolarda parça parça, ders ders gibi işlemeye çalışacağız. Farkındalık hayvanda olmayıp her insanda olan ama özellikle modern dönemde insanın unuttuğu bir yeteneği yaşınız, yurdunuz ne olursa olsun tekrar uyandırılabilir. Mevcut oranı tekrar arttırabilir. Zaten bunun için konuşuyoruz. Şu an her neysek tekrar insana dönmek için, tekrar öze dönmek için, tekrar o kutsal olan potansiyelli insana dönebilmek için farkındalığımızı Tekrar uyandırmak, ayağa kaldırmak, tekrar edinmemiz gerekiyor. Zaten bu seride de bunu amaçlayacağız. Önce farkındalığın önemini anlayalım, tanımını anlayalım. Ardından da nasıl arttırabileceğimizi görelim ki çevremizin bize gerçeklik diye yutturmaya çalıştığı o kimlik hapishanelerinden kurtulup gerçek olan, kadim olan, kutsal olan, doğru olan gerçeğin peşinden gidelim. Öbür türlü muhtemelen son nefesinde ıska geçmiş hayatlarla dolu o insanlar grubundan olabiliriz. Eğer videonun burasına kadar anlaşabildiysek, iletişim kurabildiysek arkadaşlar, kendimi size aktarabildiysem lütfen yorumlarda bunu belirtin ki ben de farkındalık serisine devam etmek için sizden bir motivasyon almış olurum. 3-5 videoda bir farkındalık serimizden yeni video yayınlamaya çalışacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten artık aileden birisiniz. Her hafta burada cumartesi günleri, bazen de vakit buldukça da çarşamba günleri buluşmalarımız oluyor biliyorsunuz. Birkaç gün sonra yeni videoda daha bir üst versiyonumuza talip olmak için yeni şeyler öğreneceğimiz videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Time we gon' be right back. Right by my side like a monkey on my back. It's been a ride and we know when it's done. I guess you need the lows to know when you're up.